Yok, onu oraya dükkana götürün.
iki bin yirmi üçe çok büyük umutlarla, çok büyük hayallerle girmek istemiştik. Ki öyle de oldu diye düşünmüştük. Ama maalesef ki altı Şubat sabahına kadar her şey çok güzeldi. altı Şubat sabahından sonra bütün umutlarımız, hayallerimiz, sevdiklerimiz, her şeyimizi kaybettik. Yani diyecek, söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Tarifi imkansız bir acı. Ben iki bin yirmi üçteyim hala. Ben hala altı Şubat'tayım. Ben hala altı Şubat sabahındayım. Hep de öyle kalacağım. Torunum, kızım. Ben onları o gün gömdüm. Öyle de kalacağım.
Mutlu bir şekilde geçtik ama sonrası çok kötü oldu. Görüyorsunuz şehrin halini. Şehir diye bir şey kalmadı. Yerle bir. Çok buruk bir şekilde yani. Kayıplarımız çok burada gördüğünüz gibi.
Burukluk var tabii ki, yani böyle bir memleketimiz gitti elimizden. Bütün her tarafımız yıkıldı. Bir sürü canlarımız gitti. iki bin yirmi üç mutlulukla geçti. Ama iki bin yirmi dörde girerken buruk geçti. Çünkü yıkımımız çok, canlarımız gitti. Bir sürü canımız gitti burada. Hatta eski günlerini özlüyor. Yani güzel günlerimiz vardı.